Herkese merhaba, İyi ki Almışım kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere kullanmış olduğum ütü hakkında kullanıcı deneyimlerimi aktarmak istiyorum. Ben Philips markasına ait bir ütü kullanıyorum. Serisi 4440, bayağı eski bir seri. Yaklaşık 10 sene öncesinde almıştım ve ütüyü alırken de epey bir araştırmalar yapmıştım. Ben bir ürünü alırken araştırmayı çok seviyorum. Bayağı bir araştırmıştım o dönemde de ve en iyi, en güvenilir kullanıcı deneyimlerinden edindiğim, okuduğum bilgilerden, kıyaslamalardan en iyi ütü markasının Philips olduğu kanaatine vardım ve Philips marka bir ütü aldım kendime. Ve uzun yıllardır da kullanıyorum. Yaklaşık 2010 senesinde aldım. 11 yıl olmuş, 10 yıl olmuş kullanalı. Tabii bu ütüyü kullanma sıklığınızla da alakalı bir durum. Ben öyle çok böyle her hafta yığınlarca ütü yapan bir durumum olmadı. Normal ütü, normal gündelik hani ütüler o şekilde. Yoğun bir ütü veya kalabalık bir aile olmadığımız için normal bir ütüleme standartımız oldu. Bu şartlar altında 10 yıl boyunca ben bu ütüyü kullandım. Şu an hani ütünün özelliklerinden bahsetmem çok şey olmayacak. Çünkü yeni teknoloji, bayağı özellikle ütüler var, ürünler var. Ben marka olarak sizlere bu hani fikir edinmek açısından bu videoyu çekiyorum. Ben o zaman da bayağı bir araştırdım. Çevremde işte arkadaşlarımdan, eş dosttan farklı ütü markaları kullananlar da oldu. En uzun vadeli ve en kullanışlı ütü ve ütü derken de en güzel performans sağlayan ütü Philips oldu. Farklı markalardan da oldu dediğim gibi ama onlar o kadar iyi sonuç alamadılar. İkinci ütülerini de Philips olarak aldılar. Ben Philips markadan memnunum. Eğer ütü almayı düşünüyorsanız ilk önce bir Philips markasını inceleyin derim. Kısaca ütü alırken nelere dikkat etmeniz gerekir onlara da değinmek istiyorum. Ütü alırken ilk önce watt gücüne bakın. Benim kullanmış olduğum ürün 2400 watt ve benim için ideal bir boyutta. Gayet karışıklıkları güzel açıyor. Kullanım açısından ben memnunum 2400 watt'tan. Tabii daha yüksek güçlü olanlar da var. Onlar da değerlendirilebilir. Ben kendi kullandığım ütü açısından söylüyorum. 2400 watt ideal boyutta. Diğer özellikleri ise taban ve buhar gücü. Şu şekilde ben size ütünün tabanını göstermek istiyorum. Evet, bu benim yaklaşık 10 yıldır dediğim gibi kullandığım bir ürün ve tabanı böyle çok fazla çizilme olmadı, lekelenme olmadı. Bu Philips markasına ait Steam Glide taban olarak geçiyor ve gayet gördüğünüz gibi temiz ve güzel, hiçbir sıkıntı yaşamadım. Bu tabanın özelliği de Ütü yaparken size kolay hareket kabiliyeti sağlıyor. Yani kolay böyle kayıyor, takılmıyor. Bu şekilde güzel, rahat bir şekilde ütü yapmanızı sağlıyor. Ve dediğim gibi çizilmelere karşı da tabanı korumuş oluyor. Ve Deep Steam özelliği var. Bu şekilde göstereyim bunu da. Bu da ekstra buhar gücü demek. Yani daha ince buhar vererek kırışıklıkları açma konusunda size kolaylık sağlıyor. Ütünün buhar gücüne değinecek olursam sürekli buharı 40 grama kadar sürekli buhar veriyor ve dakikada da 100 grama kadar şok buhar özelliği var. Gayet memnunum. Bir de size tavsiyem ütü alırken hani hangi marka olursa olsun tabanına dikkat edin. Çünkü taban kötü olduğu zaman ütü yaparken kumaşa yapışabiliyor, kumaşınızı yakabiliyor veya işte tabanı çizildikten sonra ütü çabuk tahrip olabiliyor, taban değişikliğine gidilebiliyor gibi gibi birçok şey var. Ve şu buhar zaten biliyorsunuz en önemli şey ütüde bir de buhar gücü. Bu delikler tabanda ne kadar fazla olursa o kadar iyi oluyor ütünüz. Çünkü daha fazla buhar verdiği için daha fazla yani performans sağlıyorsunuz. Ütü alırken tabanına muhakkak dikkat edin. Bu size benim gerçekten verebileceğim en güzel tavsiyelerden biri olduğunu düşünüyorum. Bu şekilde. Başka dikkat etmeniz gereken en önemli husus da güvenliğiniz açısından kendi kendine kapanabilme özelliğinin olması. İnsanlık hali unutabilirsiniz, fişte takılı kalabilir. Yani kullanmadığınız sürede kendi kendine ütünün kapanması gayet güzel bir özellik. Bunu da mutlaka alırken sorun ve önem verin. Diğer bir husus da şu kablo şeyi. Yani bu çünkü önemli. Neden önemli? Bu kıvrıldıkça buralar, ütüyü katlarken kıvrıldıkça zamanla şurası aşınıyor, kötü oluyor. Yani kabloda zarar görme olabiliyor. O yüzden böyle hani esnek olması hem kullanım açısından kolaylık sağlıyor hem kablonun dayanıklılığı açısından kolaylık sağlıyor. Ben o yüzden bu özelliğinden de memnun kalmıştım. Gerisi zaten şu şekilde normal standart, işte burada kademeleri var. Ütüleyeceğiniz ürüne göre ayarlıyorsunuz. Şurası buhar kısmı. Şurası su haznesi. Ya yanlış hatırlamıyorsam 330 milime kadar alıyordu. Yani gayet yeterli. Şurası iyonik taban özelliğimizdi. Şurada normal buhar püskürtüyoruz. Şuradan ayarları var yine. Püskürtme yeri burası. Şurada da otomatik kireç temizleme özelliği var. Burada kendi kirecini kendi temizliyor. Kablo uzunluğu da önemli. Bunu da sormayı ihmal etmeyin. Çünkü prizle ütü arasında, ütü masası arasında her zaman yakın olmayabilir. Hani farklı her boyutu düşünmek lazım. O yüzden kablo uzunluğuna da özen gösterin.
Onu da bir dikkate almanızı tavsiye ederim. De Philips'i size tavsiye ederim. Ütü almayı düşünüyorsanız bir Philips'i gözden geçirin derim. Hem uzun yıllar önce araştırmıştım epey bir. O zamanki edindiğim bilgiler neticesinde ben aldım. Beni yanıltmadı. Hem de etrafımda, çevremde arkadaşlarım, eş dost, ütü kullananlar arasında da Philips gerçekten ön planda. Hatta ikinci ütü olarak Philips'e dönenler bile oldu. O yüzden Philips'i size tavsiye ederim. Bir değerlendirin derim. Eğer sizinle bu videoda ilk kez karşılaşıyorsak genelde kanalımda kullanmış olduğum ürünlerin olumlu olumsuz tüm yanlarını ve kullanıcı deneyimlerimi paylaşmaktayım. Eğer bu tarz konulara ilginiz varsa kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki paylaşımlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.